Selamlar herkese. Bugün farklı bir formatla karşınızdayız. Sezonun en kritik maçlarından biri olan Beşiktaş Galatasaray derbisinin maç önü analizini yapacağız. Güncel form durumlarını, iki takım arasındaki karşılaşmaları, Şenol Güneş ve Okan Buruk arasındaki rekabeti konuşacağız. Comparisonator verileriyle takımları ve oyuncuları inceleyip iki takımın bu sezonki maçlarından görüntüleri kullanarak analiz etmeye çalışacağız. Her konuyu bölüm bölüm ayırıp zaman çizelgesine koymuş olacağız. İlk başta iki takımın ve iki teknik direktörün istatistiklerini konuşacağız. Sonrasında takımların taktik planlarını ve bireysel eşleşmelere değineceğiz. En sonunda da taktik planları ve bireysel performansları kafamızda oturttuğumuzda muhtemel on birleri konuşacağız. Zaman kaybetmeden başlayalım. Merak edenler için kısa kısa iki hoca ve iki takım arasındaki istatistikleri de verelim. Beşiktaş Galatasaray rekabetinde Galatasaray önde olsa da Beşiktaş evindeki maçlarda üstünlük kurmuş durumda. Beşiktaş evinde Galatasaray'ı ağırladığı yüz altmış sekiz maçta yetmiş iki galibiyet alırken kırk iki kez mağlubiyet aldı. Vodafone Park açıldığından beri Beşiktaş'ın burada oynadığı maçlarda Galatasaray'a mağlubiyeti yok. Vodafone Park'ta oynanan altı maçın beşini Beşiktaş kazanırken biri berabere sonuçlandı. İki takım arasındaki maçlarda ev sahipliğinin büyük bir avantaj sağladığını belirtelim. Aralarındaki son on bir maçı ev sahipleri kaybetmemiş durumda. Bu eşleşmede deplasmanda en son kazanan takım Beşiktaş oldu. iki bin on altı iki bin on yedi sezonunda Nef Stadyumunda bir sıfır kazanmıştı Beşiktaş. Galatasaray'ın deplasmandaki en son galibiyeti ise Atatürk Olimpiyat Stadı'nda oynanan iki bin on dört iki bin on beş sezonundaki iki sıfırlık maç. İki teknik adamın bireysel istatistiklerine de bakalım. Şenol Güneş ile Okan Buruk'un karşılaştığı sekiz maçta Şenol Güneş'in altı, Okan Buruk'un bir galibiyeti bulunuyor. Okan Buruk'un en çok karşılaştığı üçüncü isim Şenol Güneş. Aynı zamanda Okan Buruk'un beşten fazla karşılaştığı teknik adamlar arasında galibiyet yüzdesi en düşük rakibi Şenol Güneş. Okan Buruk'un Şenol Güneş'e tek galibiyeti bu sezon oynanan Galatasaray-Beşiktaş derbisi. Okan Hoca teknik direktörlük kariyerinde Beşiktaş ile on üç kez karşılaştı. Bu on üç maçtan iki galibiyet çıkartırken sekiz kez mağlup oldu. Ondan fazla kez karşılaştığı takımlar arasında Galatasaray ve Başakşehir'le beraber galibiyet oranı en düşük rakibi Beşiktaş. Şenol Güneş Galatasaray'a rakip olduğu kırk dört maçta on altı galibiyet, on dokuz mağlubiyet aldı. Bu istatistikler maçla ilgili net bir şey söylemiyor elbette. Sadece merak edenler için bireysel istatistikleri de vermek istedik. Asıl konumuza taktik planları ve bireysel performansları konuşmaya başlayalım. En başta şunu söylememizde fayda var. Benim maç önü analizi yaparken en çok zorlandığım maçlardan biri oldu bu maç. Çünkü Beşiktaş'ın belli bir oyunu yok. Galatasaray'ın ise belli bir oyun planı olsa da Okan Buruk böyle maçlarda ve derbilerde çok farklı stratejiler kuruyor. Dolayısıyla tahmin edilebilirliği çok düşük bu derbinin. Oyun planları tamamen farklı olsa da değişmeyeceği kesin olan bazı zaaflar ve güçlü yanlar var. Şimdi madde madde onları konuşarak maç önü analize başlayalım.
İlk olarak maçta her şeyi değiştirebilecek ama henüz belli olmayan bir şeyden bahsedelim. Galatasaray'ın ön alan baskısından. Okan Hoca'nın sezon boyunca kullandığı ve Galatasaray'ın en keskin tarafı olan bu ön alan baskısı bazı maçlarda değişti. Örneğin Fenerbahçe derbisi gibi. O yüzden bu maçta bu baskıyı yapıp yapmayacağı veya ne kadar sert yapacağı maçın tüm seyrini değiştirir. Dolayısıyla eğer erken gol gelmezse maçın ilk dakikalarının takımların birbirlerini ölçerek bir hayli dengeli geçeceğini düşünüyorum. Tabii iki teknik adamın kafasında bambaşka planlar yoksa iki takım da belli bir baskı gösterecektir. İki hocanın da oyunu tamamen kendi yarı sahasında kabul etmesini beklemiyorum. Bir denge belirleyeceklerdir. Özellikle Beşiktaş ev sahipliğinin avantajıyla Galatasaray'a kıyasla daha sert bir baskı gösterebilir. Ancak bu Galatasaray'ın işine de gelebilir. Çünkü Galatasaray kontra ataklarda ligin en çok gol bulan takımı. Aynı zamanda set hücumunda da en çok gol bulan takımı. Bütün taktik analizlerde belirttiğim gibi Galatasaray'a karşı kapanırsan her şekilde gol yersin. O sebeple Beşiktaş'ın böyle bir oyun benimseyeceğini düşünmüyorum ki zaten Şenol Hoca da hiçbir zaman bunu tercih etmemiştir. Galatasaray'ın ön alanda sert pres göstereceğini zannetmiyorum ama gösterse de göstermese de büyük olasılıkla top rakipteyken birebir eşleşmeler kullanmasını bekliyorum. Tam bu noktada Galatasaray'ın en büyük zaafından bahsedeceğim. Bu zaaf Galatasaray ön alanda her zamanki gibi sert pres gösterirse daha da büyük bir sorun haline gelebilir. Galatasaray hemen hemen her maçta ön alanda sert pres göstersin göstermesin tam sahada birebir eşleşmeler kullanıyor. Beşiktaş'ın dizilişi belli diye örnek isimlerle açıklayayım bunu. Kadrodaki isimler değişebilir, onu şu an bilemiyoruz. İki kanat oyuncusu Kerem ve Rashica iki bekle, Mertens ve Santrafor Icardi iki stoperle eşleşiyor. İki bek rakibin iki kanat oyuncusuyla, orta sahalar orta sahalarla eşleşiyor. Zaaf konusuna şimdi geliyoruz. Bir stoper rakip santraforla eşleşiyor. Diğeri de rakibin bir orta sahasıyla. Bu isim bazen Nelson oluyor, bazen Abdülkerim. Son zamanlarda genelde Abdülkerim oldu. Son Karagümrük maçında da bununla ilgili hatalar yaptı. O maçın taktik analizinde bulabilirsiniz. Burada zaaf stoperin eşleştiği orta saha oyuncusundan kaynaklanıyor. Eğer rakip bunu iyi kullanırsa Galatasaray savunması hiç olmadığı kadar sorun yaşayabiliyor. Son Karagümrük maçında Bertolacci'nin yaptığı gibi. Stoperin eşleştiği orta saha oyuncusu derine gelen, kanatlara açılan, hızlı ve doğru karar verebilen bir isim olursa, örneğin Bertolacci gibi, Galatasaray sırf bu sebepten puan kaybedebilir. Bu isim Salih gibi gözükse de daha sonra konuşacağımız sebeplerden Maxim veya başka bir merkez oyuncusu da olabilir. Örneğin Abdülkerim Salih'le eşleşti diyelim. Salih derinlere kadar gelip veya kanatlara açılıp bunu iyi kullanırsa Galatasaray savunması birden az adamla ve dengesiz yakalanabilir. Beşiktaş gibi son haftaların en iyi kontra atağına çıkan takımı sizi cezalandırabilir. Karagümrük maçına kadar bunu iyi kullanan başka takım olmadı. Karagümrük bunu iyi kullandı ve puanı aldı Galatasaray'dan. Tabii bunun için Beşiktaş'ın net ve keskin bir şekilde plan yapması gerekiyor. Gerek uzun toplarla gerek kısa pas ve driplinglerle bu zaafı kullanabilirler. Bu zaafı Galatasaray Karagümrük maçında Karagümrük'ün ilk golüyle örneklendirerek anlatalım. Gördüğünüz gibi Galatasaray birebir eşleşmelerle savunuyor. Mavi ile işaretlediğim oyuncular Abdülkerim ve Bertolacci. Yani Galatasaray'ın stoperiyle Karagümrük'ün orta sahası.
Devamında Karagümrük o alana doğru orta uzunlukta bir pas atıyor. Abdülkerim Bertolacci'ye biraz uzak. Top kanada doğru gidiyor. Adekugbe müdahale ederken sektiriyor. Top Bertolacci'ye düşüyor. Burada Adekugbe'ye çok yüklenilse de hata bence Abdülkerim'de. Birebir eşleştiği oyuncuya bir hayli uzak. Yakın dursa o top Bertolacci'ye gelmeyecek veya gelse bile Diagne'ye asist yapamayacaktı. Bertolacci güzel bir pas veriyor ve Diagne karşı karşıya pozisyonda golü buluyor. Top oraya gelirse eğer Beşiktaş'ta cezalandırabilecek Aboubakar, Cenk, Redmond gibi isimler bulunuyor. O sebeple Galatasaray bunu tercih ederse çok eksiksiz yapması gerekiyor. Bu konuyu daha detaylı Galatasaray Karagümrük maçının taktik analiz videosunda anlatmıştım. Dilerseniz orada izleyebilirsiniz. Bu konuya paralel olarak iki maddeye daha gelelim. Abdülkerim'in buradaki performansı çok kritik. Bunun iki sebebi var. Hem az önce anlattığım gibi bu hata yapılırsa gol yiyebilirsiniz. Hem de Abdülkerim hata yaptığında maç içinde konsantrasyonunu çok kolay kaybediyor. Dolayısıyla daha basit ve daha fazla hata yapma ihtimali artıyor. Örneğin yine Karagümrük maçında Karagümrük'ün attığı ikinci golde Abdülkerim on iki saniyede orta sahadan ceza sahasına gelememişti konsantrasyonunu kaybedip. Abdülkerim çok iyi bir stoper ancak dünyadaki her oyuncuda olduğu gibi onda da zaaflar var ve en büyük zaafından biri bu mental durum. Birkaç kez hata yaparsa konsantrasyon kaybı yaşayıp daha fazla hata yapma ihtimali doğacaktır. Abdülkerim'in sol stoper olduğunu ve sol bekte de Galatasaray'ın bireysel zaafı olduğunu düşünürsek bazı Beşiktaş hücumlarında sol half space alanına atılan paslarda Galatasaray savunmasının sorun yaşayabileceğini düşünüyorum. Örneğin Konyaspor maçında yenilen ilk gol gibi orada da dediğim alana atılan bir pas sonucu gol yemişti Galatasaray. Diğer bir madde de yine birebir eşleşmelerle alakalı. Muhtemelen Cenk Boye, Redmond Adekugbe veya oynayan sol bek eşleşecek. Burada Aboubakar'la kimin eşleşeceği çok önemli. Nelson eşleşirse Aboubakar'ın bağlantı becerileriyle derine geldiğinde Nelson geriye dönmekte zorlanabilir. Dolayısıyla savunma boşluklar verebilir. Abdülkerim eşleşirse az önce anlattığım mental durum zaafı yaratılabilir. Tabi bunlar potansiyel zaaflar ve hatalar. Bu oyuncuların kusursuz bir maç oynayıp hata yapmaması da muhtemel ya da aynı şekilde kusursuz oynasa da Aboubakar'ın mükemmel bir pas vermesi de muhtemel. O yüzden bunları maçta göreceğiz ancak en azından Galatasaray adına böyle bir sorun var. Bu birebir eşleşmeler Galatasaray'ın hem en büyük kozu hem en büyük zaafı. Burada kurulan birebir eşleşmeler, baskının sertliği, bireysel performanslar gibi birçok parametre var. Her ihtimalde de Beşiktaş'ın bu zaafı kullanabilmesi için hataya zorlaması gerekiyor. Burada da sürekli eleştirdiğim orta saha üçlüsü devreye giriyor. Haberlere göre Salih, Gedson, Amir üçlüsü bozulmayacak ancak Maxim ihtimali her zaman var bence. Biz şimdilik haberlere güvenelim ve üçlünün bozulmayacağı senaryoyu konuşalım. Salih, Gedson, Amir üçlüsü Beşiktaş'ın en büyük sorunu. Bu oyuncular kötü olduğu için değil, birbiriyle uyumsuz ve tarz olarak Beşiktaş yapısına uygun olmadığı için. Bu üçlünün en büyük sorunu tempo. Hem tempoyu belirleyemiyorlar hem de yüksek tempoda saha boyunca git gel yapamıyorlar. Beşiktaş'ın son haftalarda keskin bir şekilde set hücumu yapamadığını düşünürsek zaman zaman gitgelli, hızlı hücumlu bölümler işine gelecektir. Ama burada da orta sahaların bu tempoya ayak uyduramama sorunu var. Ya ileri çıkıp üçüncü Bölgede kalabalık sağlayamayacaklar ya da ileri çıksalar da geri dönmekte zorlanacaklar. En azından son haftalarda bu sorun vardı. Az önce belirttiğim gibi Galatasaray'ın kontra silahı cebindeyken bu gitgelli oyun Beşiktaş'ın da bir yandan işine gelmiyor. O yüzden Şenol Güneş'in bununla ilgili bir karar vermesi gerekecek. Oyun sabit, düşük tempoda kalırsa Beşiktaş üretmekte zorlanabilir. Son maçlardaki gibi bireysel becerilere güvenebilir. Tempo yükselirse Galatasaray'ın kontra silahına maruz kalabilir. Bunu maçta göreceğiz. Taktik planları incelemeye genelden özele doğru devam ediyoruz. Burada Beşiktaş'ın orta saha problemiyle beraber bazı potansiyel zaafları daha gün yüzüne çıkabilir. Giresunspor Beşiktaş karşısında merkezi kapatarak oyun kurulumunu Masuaku'ya yönlendirmişti. Masuaku o maçta doksan kez topla buluşmuştu. Beşiktaş'ın sol beki oyun kurucu olmuştu yani. Ki Şenol Güneş bunu sık sık kullanıyor. Masuaku ligin ikinci bölümünde en iyi performans veren sol bek bence. Savunma, oyun kurulumu, hücum her alanda Beşiktaş'ın önemli bir ismi. Ancak karşısında da onu en iyi engelleyebilecek isim olacak muhtemelen. O isim de Rashica. Rashica hem hücum repertuarı geniş hem de savunmasına inanılmaz katkı veriyor. Bunu iki noktada inceleyelim. Birinci nokta Masuaku'nun hücum ettiği ve oyun kurduğu senaryo. Rashica savunma yardımıyla Masuaku'nun bindirmelerine engel olabilir. Bu durum önündeki Cenk'in ve zaman zaman oyun kurmakta zorluk yaşayan orta sahanın işine gelmez. Bir taşla iki kuş vurabilir burada Galatasaray. İkinci noktada ise Rashica'nın Masuaku'ya hücum etmesi. Masuaku savunma yönünden sağlam bir oyuncu ancak onu zorladığınızda bazı sakarlıkları gün yüzüne çıkabiliyor. Boey'nin de sürekli bindirme yaptığını düşünürsek Masuaku savunma tarafında da ciddi zorlanabilir. Dediğim gibi Masuaku ligin en değerli birkaç sol bekinden biri ancak sakarlığı olan bir oyuncu. Onun hatasından penaltı çıkabilir veya savunmada pas hatası yaparak ciddi tehlikeye sebep olabilir. Oyun planları açısından binlerce farklı alternatif var ve maça kadar bunları bilemeyeceğiz ama her iki teknik direktör hangi oyun planını seçerse seçsin Beşiktaş'ın yapısından dolayı Masuaku'ya büyük görev düşecek. Derbilerde her oyuncunun, hatta sonradan girip bir iki dakika görev alan bir oyuncunun bile performansı çok çok kritik. Ancak benim gözümde bu maçın en kritik eşleşmesi Masuaku-Rashica eşleşmesi olacak. Rashica yerine başka bir oyuncu oynarsa Masuaku ve oynayan oyuncunun eşleşmesi olacak. Bir diğer maddeye geçelim. Bu madde Galatasaray'ın en büyük kozlarından biriyken Beşiktaş'ın en büyük kanayan yarası olabilir. O da orta sahaların katkısı. İsim isim orta saha konusunu az önce on birleri konuşurken yapacağız ama burada taktiksel yapı olarak orta sahaların hücuma katkısını, daha doğrusu üçüncü bölgede kalabalık yaratmasını konuşacağız. Bunu iki takımın son oynadığı bazı maçlardan örnek görüntülerle anlatayım. Bu pozisyon Galatasaray'ın Karagümrük maçında bulduğu ilk gol. Boey sağdan bindirme yaparken Oliveira ceza sahasına koşu atıyor ve üç savunma oyuncusunu kendine çekerek Kerem'i boşta bırakıyor. Kerem de boş pozisyonda golü atıyor. Bu pozisyonda Beşiktaş'ın Giresunspor maçında bulduğu üçüncü gol. Redmond burada çalımı atıp güzel bir şutla golü buluyor ancak ceza sahasında hiçbir Beşiktaşlı oyuncunun olmaması dikkat çekiyor. Bunun iki boyutu var. Birincisi, Beşiktaş aynı şekilde üçüncü bölgede çoğalamazsa ve ceza Giremezse yalnızca bireysel becerilerle gol bulabilir. İkinci boyut ise Galatasaray'ın bu şekilde kalabalık hücum etmesi veya ceza sahasına girmesi. Beşiktaş'ta orta saha oyuncularının ve stoperlerinin ciddi bir adam takibi problemi olabiliyor. Bunun da sebepleri var. Örneğin Galatasaray bu on birini hemen hemen hiç değiştirmeden yaklaşık otuz maç oynadı. Beşiktaş ise bu on bir ile dokuz on maç oynadı. Stoper tandemi Necip Emrecan'dı. Tayyip Talha Sayıs oldu. Sonra Koley Tayyip Talha oldu. Şimdi de Koley Sayıs oynuyor. Sağ bekte de aynı şekilde Rozier Onur belirsizliği var. altı numarada Amir devre arasında geldi. Bu stoper tandemi ve altı numara yalnızca beş altı maç birlikte oynadı. O sebeple adam paylaşımları ve takipler sorun yaratabiliyor Beşiktaş'ta. Mesela bu pozisyon Giresunspor'un Beşiktaş'a gol attığı pozisyon. Bayiç Koley'i kendisine çekti. Sayıs henüz ceza sahasına yeni giriyor. Amir daha ceza sahasına girmemiş. Özetle Galatasaray'ın ceza sahasına kalabalık girip koşular atmasıyla Beşiktaş'ın bu savunma problemini birleştirdiğimizde direkt gol tehdidini görebiliyoruz. Orta sahalar demişken çok kısa Amir'e değinmek gerekiyor. Amir'in Beşiktaş'ın orta sahasına ilaç olabileceğini yazmıştım henüz transferi gerçekleşmemişken, ancak her anlamda Konyaspor'daki görüntüsünden çok uzakta. Bence ciddi özgüven problemleri var. Mental anlamda konsantrasyon kayıpları yaşıyor. Bu pozisyonda ceza sahasına pas geldi. Bayiç indirdi, koştu, pası aldı, golü attı. Amir hala ceza sahası dışında. Mesela Ümraniyespor maçından bir örnek göstereyim. Ön alanda sert bir baskı olmamasına rağmen sık sık Ümraniyeli oyuncuların gölgesine girerek pas almadı. Yani sorumluluk almaktan kaçındı. Bu pozisyonda kadrajda bile olmayan Salih derine gelip top çıkartmıştı. Bazen birebir eşleşmelerden kurtulmak için kendinizi göstermezsiniz. Rakibinizi meşgul edip takım arkadaşınıza boşluk açarsınız. Evet, ancak bu öyle bir durum değil. Son maçlara baktığınızda Amir'in bu durumunu daha iyi görebilirsiniz. Beşiktaş'ın altı numarası olarak savunma yönü de zayıf kaldı. Fiziksel olarak da eksik. Derbide Mertens'i veya başka bir ismi savunması konusunda Amir'in performansını arttırması gerekiyor. Fenerbahçe derbisinde de Arda Güler'in karşısında çok kötü performans göstermişti ve devrede oyundan çıkmıştı. Bir diğer madde Galatasaray'ın sol tarafı ile ilgili. Adekugbe'yi herkesin gördüğü gibi zaaf olarak görmüyorum. Ancak karşısında Redmond varken herhangi bir oyuncu veya takım o kanadını iyi kapatmalı. Redmond çok formda ve geniş alanda da dar alanda da etkili olabilen bir isim. Bir de bazen onu derinde ve serbest rolde görüyoruz. Burada ilk bölümde bahsettiğimiz birebir eşleşmeler ve Galatasaray'ın nasıl önlem alacağı bir hayli önem taşıyor. Bireysel olarak değinmişken muhtemel on birleri konuşarak diğer isimlere değinelim ve videoyu bitirelim. Bu videoyu hafta içi hazırlıyoruz ve cuma günü yayınlanmış olacak. O zamana kadar bir sakatlık olmazsa ve şu ana kadarki haberlere göre on birler bu şekilde olacak. İki teknik adamın da özellikle Okan Hoca'nın sürprizler yapabileceğini unutmayalım. Beşiktaş'ta sağ bek Rozier Onur belirsizliği dışında kadroda on Oyuncunun yeri belli haberlere göre. Ben hala Amir Maxim değişikliğini savunmuyor değilim. Orta sahadan biri kesilecekse bu kesinlikle Gedson olmamalı. Giresunspor maçının taktik analizinde bunu çok detaylı bir şekilde anlatmıştım. Karşıda Torreira varken tempo olarak cevap verebilecek tek isim Gedson. Galatasaray'ın ben on birini bozmasını beklemesem de Okan Buruk'un böyle maçlarda sürpriz yapabileceğini söylemiştik. Icardi tamamen iyileşti haberlere göre. Muhtemelen o başlayacaktır ki bence başlaması gerekiyor. Beşiktaş stoperlerinin ve genel olarak savunmanın zaafından bahsetmiştik. O derin koşuları, zekice kendini sakınmayı yapabilecek isim Icardi. Sırf bu yüzden bile gol bulursa şaşırmam açıkçası. Maçın en kritik eşleşmesi Masuaku ve Rashica demiştik. Onun dışında birçok kritik eşleşme olsa da diğer kanattaki bir eşleşme çok şey ifade ediyor. Kerem'in karşısındaki oyuncunun mükemmel bir maç çıkartması gerekiyor. Onur'un Fenerbahçe derbisindeki tempo sorununu düşündüğümüzde ne kadar formsuz olsa da Rozier daha yakın geliyor bana. Kerem'in derine, merkeze ve kanatlara açıldığında onu takip edecek isim Onur olursa zaaf yaratır gibi duruyor. Onun dışında merkez eşleşmeleri de bir hayli önemli. İsimler net belli olmasa da en azından şu anki en yüksek ihtimal bu isimlerin sahada olması. Torreira-Gedson eşleşmesi olursa iki tempo canavarının birbirini kilitlemesi tercih edilebilir. Ancak böyle bir durumda da Oliveira ve Mertens tehditleri riske ediliyor. Amir'in savunma problemleri, Salih'in o tarz bir oyuncu olmaması gibi sebepler var. O yüzden Gedson son maçlardaki temposunun iki üç katına çıkmalı. Ona büyük iş düşecek. Abubakar'ı tek olarak incelemiştik. Burada Cenk'le işbirliğini hesaba katarak komple düşünmek gerekiyor. Oradaki eşleşmeler ve performanslar da çok belirleyici olacak. Kalecileri de değinelim son olarak. Belki de Beşiktaş'ın bu serisindeki en büyük pay sahibi Mert Günok. Her maç en az iki tane çok kritik kurtarışı oldu. Şu an ligimizde kurtarış yüzdesi en yüksek kaleci. Muslera da aynı şekilde. Son haftalarda formsuz olsa da Muslera'nın hala çok iyi bir kaleci olduğunu düşünüyorum. Burada Muslera ile ilgili bir şey dikkatimi çekti. Orta mesafe şutlarda kurtarış yüzdesinde ortalamasını yakalamış. Uzak mesafe şutlarda bir hayli başarılı olmuş. Ancak yakın mesafe şutlarda yüzde altmış iki kurtarış yüzdesi ile bir hayli ortalamasından uzaklaşmış. Bunun sebebi Muslera'nın ayak hizasına sağ tarafına gelen şutlarda zaafı olması olabilir. Ya bu şekilde gol yiyor ya da bu zaafını kapatmak için sol tarafını ekstra boş bırakıyor. Karagümrük maçında Cagney'in attığı golde buna değinmiştik. Tüm videonun özetini yapalım son bölümde de. Geçmiş maçlara baktığımızda Beşiktaş'ın ev sahibi olduğu karşılaşmalarda Beşiktaş'ın üstünlüğü mevcut. Vodafone Park'ta hiç mağlup olmadı Beşiktaş. İki teknik adam arasındaki karşılaşmalarda da Şenol Güneş'in üstünlüğü mevcut. Galatasaray'ın ön alan baskısının şiddeti ve birebir eşleşmeler maçın tüm seyrini değiştirebilir. Birebir eşleşmeler kurulursa Nelson ve Abdülkerim'in eşleşmeleri kritik. Beşiktaş'ın orta sahadaki tempo belirleme ve tempoya ayak uydurma sorununu çözmesi gerekiyor. Merkez orta saha problemlerini ve Galatasaray'ın pres gücünü düşünürsek Masuaku'nun rolü kritik olacak. Oyunun hücum ve savunma tarafında Masuaku-Rashica eşleşmesi en kritik eşleşme olabilir. Galatasaray'ın kalabalık hücum etmesi ve ceza sahası koşulları Beşiktaş'ın savunma takibi zaafları varken önemli bir silah. Amir'in performansını yükseltmesi Beşiktaş adına büyük önem taşıyor. Redmond ve Adekugbe veya oynayacak sol bekin eşleşmesi bir hayli önemli. Kerem ve karşısında oynayacak sağ bekin eşleşmesi de önemli. Bence Rosier oynamalı. İki teknik adam da özel ve sürpriz planlar hazırlayıp farklı tercihler yapabilir. Bunu ancak maçta görebiliriz. Ancak en azından mevcuttaki ve değişmesi az olan noktaları inceledik. Galatasaray'ın en büyük avantajı Fenerbahçe'nin önceki hafta puan kaybetmesi oldu. Çünkü kesinlikle kazanılması gereken bir derbi maçından farklı ilerleyecektir. O sebeple en büyük avantajı baskının az olması Galatasaray adına. Nitekim biz bu videoyu hazırlarken ve yayınlarken henüz cumartesi günkü Sivasspor Fenerbahçe maçı oynanmadı. Orada da bir puan kaybı yaşanırsa Galatasaray adına çok daha iyi olacak. Beşiktaş'ın en büyük avantajı ise taraftar olacak. Kapalı gişe oynanan maçta taraftar baskısını ve coşkusunu sonuna kadar kullanacaktır Beşiktaş. Taktiksel olarak sürprizlere açık olsa da birebir eşleşmeler, baskıların şiddeti, merkez orta sahaların temposu ve yoğunluğu belirleyici olacaktır. Her ne olursa olsun muhtemelen bazı anlarda oyuncuların bireysel kalitesi sahneye çıkacaktır. Bu açıdan baktığımızda iki takım da avantajlı diyebiliriz. Evet, bir maç önü analiz videosunun sonuna geldik. Instagram hesabımdan sürekli yapsam da YouTube'da maç önü analizi olarak ilk kez video çektik. Önerileriniz varsa elbette duymak isteriz. O yüzden yorumlara yazabilirsiniz. Kapanış notu olarak son bir cümle belirtelim. Modern Futbol Analiz sayfası sadece futbolla ve taktiklerle ilgilenen bir sayfadır. Herhangi bir tarafı yoktur. O sebeple yorumlarınızı bunu düşünerek yapmanızı rica ederiz. Küfür, hakaret ve art niyet olmadıktan sonra her yoruma ve mesaja cevap verdiğimizi uzun zamandır takip edenler biliyordur. Başka bir videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.